Oy başam, oy başam. Ya böyle güzel bir adamın olduğu için, Ali Paşa gibi bir adamın olduğu için ne kadar şanslısın Yaşar Bedri abim be. Böyle bir dost herkese denk gelmez. Trabzon bir tarafa, Ali Paşa öbür tarafa. Bu nasıl bir adamdır ya? Bu nasıl bir adam? Sinirlendin mi? Yakın bir zamanda Akçabat'ta bir resim sergisi açacak sevgili abim. O burada 40-50 tane resim var. Bir kere onun haberini verelim. Abi ne söylemek istersin? Ben seni gördüm, çok mutlu oldum.
Seni seviyorum. Dostları seviyorum.
Ben de seni seviyorum abi.
Sevenleri de seviyorum. Ötekileri sevmiyorum.
<laughs>
Dosta dost, biganeye bigane. Bunun arası yok.
Abi, ondan sonra abi konuşalım.
Unutmak nisyandır. İnsanoğlu nisyan ile malüldür. Ne demek istediğimi ben de bilmiyorum.
Abi o dediğini ben anlamadım. Onu peşinden söyleyeyim. Dediğini anlamadım ben. Söyleyeyim.
Yani insan unutmakla malüldür. Unutur.